Herkese merhaba arkadaşlar. Matematiğin frekansına hoş geldiniz. Bu videomuzda ÖSYM mantığında benzerlik, alan, hacim ilişkisi nasıl oluyor? Geometri adına bunu konuşalım. Ben geometri yapamıyorum diyenler için gelsin bu video. Gerçekten üçü adına benzerlik zaten üçgende gelen bir konu. Alan dediğimiz hem dörtgenlerde hem üçgenlerde, hacim zaten katı cisimlerden kesinlikle hem T Y T hem A Y T'de karşımıza gelebilecek sorudur. Bunun için dikkatli izleyelim. Şimdi başlayalım. Ee, benzerlik dediğimiz zaman hepimizin aklına, geometriye ufak da olsa çalışan herkesin aklına orta taban benzerliği gelir. Orta taban benzerliğinde benzerlik oranı nasıldı onu hatırlayalım. Benzerlik oranı orta taban olduğu için tam ortadan ikiye böler. Şu küçük üçgenle büyük üçgen benzerdi diyorduk değil mi? Benzerlik oranı mesela bak buralara A, A dersek eşit kenarlara ya da buralara B, B dersek A'nın iki A'ya oranı. Benzerlik oranı ne geldi? A bölü iki A'dan bir bölü iki geldi değil mi? Hatta bu orta tabana x dersek alttaki büyük üçgenin tabanı iki x olsun ki benzerlik oranı bir bölü iki gelsin. Şimdi alana geçiş yapacağız. Şimdi bu üçgenlerin benzerlik oranını biliyorum. Alanlar oranı nasıl oluyor bunu hatırlayacağız. Alanlar oranı da bunun karesinden gidiyorduk. Benzerlik oranının karesini alırsak bir bölü ikinin karesinden alanlar oranı bir bölü dört oluyordu. Yani küçük üçgenin alanı bir, büyük üçgenin alanı dört olacak. O zaman küçük üçgenin alanına ben S diyeyim. Büyük üçgenin alanı ne olmalı sence? dört S olmalı değil mi? Bak bir bölü dört alanlar oranı bir bölü dört olabilmesi için. O zaman bak şu küçük parçaya ne yazılmalı? Hocam dört S. Hayır. Dikkat et, ben küçük üçgenle büyük üçgeni oranladım. Küçüğe S dediysem burası üç S olsun ki büyük üçgen alanı dört S gelebilsin. Bu ayrıntı önemlidir. Şimdi hatta kitaplarda bunu biraz daha uzatarak orta tabanı böyle biraz daha ayrıntılı vererek formül olarak da verirler. S, üç S, beş S, yedi S bu şekilde devam ettirirler. Bunun ana mantığı benzerlik oranının karesi alanlar oranla eşittir. Buradan geliyor. Şimdi buradan katı cisimlere nasıl geçeceğiz? Katı cisimlerde de aynı orta tabanı konide düşünebilirsin. Ha üçgen kullanmış bu şekilde, ha da koni kullanmış. Benzerlik oranı baktığımız zaman üçteki, üstteki koninin e, ve büyük koninin e, benzerlik oranını bulalım. bir bölü iki değil mi? Aynı mantık. bir bölü iki bu benzerlik oranı dediğimiz gibi. Şimdi burada benzerlik oranını ne demem lazım sence? Küpü demem lazım. Çünkü üç boyuta geçtim. üç boyuta geçtiği için küpünü alırsam bana hacimler oranını verir. Ana mantık bu. O zaman benzerlik oranının küpünü aldığım zaman bir bölü ikinin küpünü alıyorum. Ne oldu? bir bölü sekiz. O zaman küçük koninin hacmine ben getirip V dersem Büyük koninin hacmi ne olmalı? sekiz V olmalı. bir V bölü sekiz V'den bir bölü sekizi koruyayım. O zaman getirdim küçük koniye V dedim. Alttaki şu kesik koniye kaç V demem lazım? sekiz V değil, aynı mantık. Tamamı sekiz V olmalı. O zaman buraya yedi V demem lazım. Bunu bir kurala bağlayamıyoruz. V, yedi V, dokuz V bu şekilde gitmez. Küpünü alarak, yani benzerlik oranı küpünü alarak hacimler oranını bu şekilde oluşturabilirsin. Ana mantık budur. Kesinlikle en az bir net kazandıracaktır ÖSYM mantığında. Şimdi sorularımıza geçelim. Birinci sorumuzda A B C üçgenine dair alan bilgisi verilmiş. Açıların eşitliği var. E C uzunluğu altı ise bize B C'nin tamamı soruluyor. Direkt böyle alakasız açıları gördüğümüz zaman benzerlik sorusunu anlayabiliriz. Şimdi alanlar üzerinden gidelim. E, D E C'nin alanına ben getirip dokuz S dersem dokuz kere yedi altmış üç. O zaman A B D E'nin alanında kaç S olmalı? yedi S olmalı. Burada oran orantı mantığı. O zaman D E C'nin alanına getirdim. E, dokuz S yazdım. Buranın alanını da getirdim. yedi S yazdım. E, dediğimiz gibi benzerlik yakalayabiliriz. A B C üçgeni ile D E C üçgeni benzer olur. Bak noktalı açı noktalı açı. Getireyim ben C'deki açıya da çizgili açı dersem bak nokta çizgi, şuraya da çift çizgi dedim. Nokta çizgi çift çizgi. O A B C içinde bak nokta çizgi, o zaman burası da çift çizgi oldu bak. Açı açı benzerliğini yakalamış olduk. Peki bu sefer bak önceden konu anlatımda ne dedim? Benzerlik oranından e, alanlar oranına geçtik. Şimdi alanlar oranından benzerliğe geçiş yapacağız. Tam tersi fark etmez. Küçük üçgen hangisi burada? dokuz S'lik yani D E C üçgeni. dokuz S'in büyük üçgenin alanı kaç oldu? Dikkat et. on altı S değil mi? dokuz yedi on altı. on altı S. Alanlar oranı kaç geldi? dokuz bölü on altı. O zaman benzerliğe geçebilmek için benzerlik oranına bu sefer karekök almam lazım. Benzerlik oranının karesini alıyorsam alanlar oranı için alanlar oranında karekökünü alırsam benzerlik oranına geçiş yaparım. Karekökünü aldım. üç bölü dört geldi. Bu benim için benzerlik oranı oldu. O zaman bak çift çizginin karşısı küçük üçgende altı, büyük üçgende çift çizginin karşısı zaten B C uzunluğu. Bu benzerlik oranı kaçtı? üç bölü dörttü. Bak üçmüş altı olmuş. dört ise sekiz olur. sekiz olur. İstersen içler dışlar da yapabilirsin. B C uzunluğu buradan sekiz birimdir. B şıkkı deriz. Geçelim ikinci sorumuza. İkinci sorumuzda e, verilen e, üçgende Hilal aşağıda verilen iki santim aralıklı çizgili kağıda bir üçgen çiziyor. B C uzunluğunu bize sekiz vermiş. Önce, öncülleri inceleyeceğiz.
E, A B C'nin alanı sekizdir. Şimdi bize taban verilmiş. Yükseklik lazım. Yüksekliği de bu şekilde çizelim. Çizgili kağıtta her biri ikişer santim değil mi? iki, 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 iki. bir, iki, üç, dört, beş. beş kere iki on. Yüksekliği on geldi. O zaman A B C'nin alanı nasıl bulursun? Tabanı sekiz, yüksekliği on geldi. Bölü ikiden seksen bölü ikiden kırk. Bak A B C'nin tamamını bulduk. O zaman birinci öncül doğru çıktı. A üç bölgesinin alanı sekiz santimdir. E, A üç bir yamuk. Yamuktan gidebiliriz, gidebiliriz ama biraz zorlar. O zaman aklımıza orta taban benzerliği gelebilir. Hocam o nereden çıktı? Bak her iki çizgi arası eşit ya. Yükseklikleri aynı gelmedi mi? O zaman şu çizgi uzunlukları da birbirine eşittir. Aslında burada orta tabanı gizlemiş. E, orta tabanda benzerlik oranı bir bölü iki idi. Alanlar oranı da oradan bir bölü dört dedik. Hatta o formülü de ispatladık. Yukarıdan aşağıya doğru S, üç S, beş S, yedi S, dokuz S şeklinde formüle bağlamıştık değil mi? A üç bölgesinin alanı sekiz. A üç dediğimiz beş S. Peki toplam S kaç burada? dört, dokuz, on altı, dokuz daha yirmi beş S. yirmi beş S'i ben kaç olarak buldum? Tüm üçgeni kırk buldum. O zaman S dediğim buradan kırk bölü yirmi beş geldi. Ben kaç S arıyorum? beşi. O zaman beş ile çarparsam bunu beşe böldük beş, kırkı da beşe böldük sekiz. O zaman beş S dediğim sekiz çıktı. A üç bölgesinin alanı da sekizdir. İkinci öncül de bu şekilde doğru çıktı. A iki bölgesinin alanının e, A beş bölgesinin alanı oranı bir, bir, bir bölü üçtür. A iki dediğim üç S, e, A beş dediğim dokuz S. Sadeleştirirsek alanlar oranı bir bölü üç geldi. Üçüncü öncül de doğrudur. Cevabımız E şıkkı oldu. Üçüncü sorumuzda bu sefer benzerliği katı cisimlere bağladık. Yani hacimler oranına geçiş yapacağız. Üçü birbirine eşit. Şekilde dik koni E ve C noktalarından tabana paralel çizgi şekilde kesilip taralı cisim oluşturulmuştur. Taralı cisim yirmi bir santimetre küp olduğuna göre e, koninin hacmi kaç santimetre küptür? Tamam, e, bu şekilde yapabiliriz. Şimdi burada nasıl gidebilirsin? Tabanı ilk önce T E F konisini bulabilirsin değil mi? Buradaki benzerlik oranı sadece şurayı baz alırsan e, bir bölü iki. bir bölü ikinin küpünü alırsan hacimler oranı bir bölü sekiz gelir. bir bölü sekiz ise yukarıdakine V demen lazım. Aşağıdakine sekiz V demen lazım. Yani büyük koniye. O zaman buraya V dedin. Tamamı sekiz V olabilmesi için buraya yedi V demen lazım. yedi V'yi yirmi bir buldum. O zaman V dediğim buradan üç çıktı. O zaman buranın hacmi de üç santimetre küpmüş. Hocam burayı nasıl bulacağım?
O senin tercihin. İstersen taban olarak bunu kabul et. İstersen C D'yi kabul et. Tercih tamamen senin. Ben gittim E F'yi taban olarak kabul ettim. Peki üstteki küçük koninin hacmini büyük koninin hacmine oranlamam lazım. O zaman benzerlik orandan gidiyorum. Bak birin üçe oranı. O zaman benzerlik oranı bir bölü üç. Ama hacime geçiş yapabilmem için küpünü almam lazım. Küpünü alırsam bir bölü yirmi yedi gelir. O zaman küçük koninin hacmine getirdim. Zaten o üçtü. O zaman büyük koninin hacmi bunu üç ile çarparsam seksen bir olmalı değil mi? Büyük koninin hacmi de seksen bir olmalı. Zaten direktmen büyük koninin hacmini seksen bir olarak hesapladık. Zaten şunu ayrı olarak hesaplamamıza gerek yokmuş. E, bu şekilde anlatmaya çalıştık. Burayı bir daha söyleyelim. Küçük koninin hacmi üçlü zaten. E, büyük koninin hacmini e, yirmi, benzerlik oranı bir bölü üçlü, küpünü aldık. bir bölü yirmi yedi. E, zaten bir bölü yirmi yedi ise küçük koninin hacmi üç ise büyük koni seksen bir olsun ki ben, e, hacimler oranı bir bölü yirmi yedi yakalansın. Sen de C D'yi taban olarak kabul edip benzerlik oranından hacime geçiş yapabilirsin. Bu şekilde benzerlik alan hacim ilişkisini anlatmaya çalıştık. ÖSYM mantığındadır bu. Kesinlikle hem T Y T hem A Y T'de bir neti yakalarsın. E, videoyu beğendiysen abone olup beğenmeyi ve paylaşmayı unutma. Başarılar dilerim, iyi çalışmalar.